Mete, bu ne?
Ananas.
Ne yapacaksın bununla?
Ananas. Get.
Peki ben senden çilekli kek istedim.
Hayır. Değil bacı.
Çilek pahalı, ananas da pahalı oğlum.
Ananas bacı değil.
Nasıl pahalı değil?
Güneş ananas.
Tamam. Kaç tane ananas aldın?
3 tane aldım ananas.
3 tane ananas aldın.
3 tane ananas.
Peki 3 tane ananasa 5 tane çilek geliyordu parasına.
Evet.
Evet, neden almadın çilek?
Yok. Yok. Al al.
Neden almadın çilek? Çilek neden almadın? Bana anlat, çileği neden almadın? Bununla ne yapacaksın Mete?
Kek.
Ne zaman yapacaksın?
Ay ana.
Ne zaman yapacaksın keki?
Orada düştük.
Keki ne zaman yapacaksın?
Ah.
O zaman ben küseyim sana en iyisi. Çilek almamışsın bana.
Adam diye.
Almamışsın, ben küseceğim.
Adam adam.
Almamışsın, küsmem lazım.
Hadi.
Çilek neden almadın?
Ama adam.
Bana bak bana. Cevap verir misin? Neden çilek almadın?
Uf.
O zaman ben ananas pahalıysa.
Bu aç.
He.
Bu ananas.
Tamam, bu ananas. Bundan ne yapacaksın?
Evet. Git adam.
Çilek de istiyorum ben. Nereye? Nereye gidiyorsun?
Anne.